Merhabalar arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. Umarım zamanımızı boş harcamıyoruz. Aynı ciddiyette derslerimize çalışmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Osmanlı yükselme dönemine devam edeceğiz. İkinci Bayezid dönemiyle devam edeceğiz. Biliyorsunuz önceki dersimizde Fatih'i bitirdik. 1481'de Fatih'in vefatı üzerine 2. Bayezid kardeşi Cem'den önce İstanbul'a ulaşarak Osmanlı tahtına geçecekti ve Fatih'in getirmiş olduğu kanun üzerine ki geleneksel Türk devlet anlayışı gereğince diğer kardeş ortadan kaldırılacaktı. Cem 2. Bayezid'in hükümdarlığını kabul etmeyecekti elbette ki, çünkü gelenek olarak Cem Sultan'ın da yine tahta hak iddia etme şansı vardı. Ve Cem Sultan 2. Bayezid'in İstanbul'da hükümdarlığını ilan etmesi üzerine Bursa'ya gelerek Bursa'da tahta geçerek hükümdarlığını ilan edecekti. Hatta kaynaklara göre Cem'in 2. Bayezid'e yani abisine Anadolu ve Rumeli hakkında bir teklifte bulunduğunu biliyoruz. Rumeli'yi sen yönet, Rumeli hükümdarı sen ol, Anadolu'yu da ben yöneteyim şeklinde. Fakat 2. Bayezid bunu kabul etmemiş ve kardeşiyle mücadeleye girişiyor. İkinci Beyazıt Cem'in üzerine göndermiş olduğu kuvvetler Cem'i yenilgiye uğratıyor. Cem önce kaçarak Karamanoğullarına ve onlar vasıtasıyla da Memlük Devleti'ne sığınacak ve böylece Osmanlı Devleti'nin bir iç meselesi dış mesele haline dönüşecekti diyeceğiz. Daha sonra tabii Memlüklerle sıkıntılı bir dönem yaşanıyor. Fatih Sultan Mehmet döneminde Hicaz su yolları meselesi yüzünden Memlüklerle Osmanlı karşı karşıya gelmiş ve 2. Bayezid döneminde Cem Sultan'ı desteklemeleri yüzünden daha sonra bu sürtüşme savaşa dönecek ve Çukurova bölgesi için özellikle bir mücadele yaşanacaktı. Fakat Cem mücadeleyi bırakmayacak. Bir yıl sonra Memlüklerden almış olduğu destekle Anadolu'ya tekrar gelecek. İkinci kez bir mücadeleye girişecek fakat ikinci mücadeleyi de kaybeden Cem bu sefer nereye gidecekti? Bu sefer Rodos şövalyelerine sığınıyor.
Burası Rodos biliyorsunuz. Ve Rodos şövalyeleriyle anlaşarak Rumeli'ye geçmek istiyordu. Rumeli'de yeniden güç toplayarak saltanat mücadelesini devam ettirecekti. Fakat ne oldu? Rodos şövalyeleri Cem'e verdikleri sözü tutmadılar. Cem kendilerine geldiğinde onu esir alarak Avrupa'ya götürdüler ve Papa'ya teslim ettiler. Ve böylece Osmanlı Devleti'nin bir iç meselesi yeniden bir dış mesele haline dönüşmüş olacaktı. Peki 2. Bayezid dönemini nasıl etkiledi bu olay? Biliyoruz ki 2. Beyazıt dönemi için şöyle bir ifade kullanıyoruz. Yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi. Neden? Çünkü Cem papalığın elinde kaldığı sürece, yani Roma'da kaldığı sürece, Vatikan'da kaldığı sürece Osmanlı etkin bir Avrupa siyaseti izleyememiştir. Bundan dolayı Avrupa'da çok büyük fetih hareketlerine girişememiştir Osmanlı Devleti. Tabi bu saltanat mücadelesi, Cem'in dışarıda olması diğer Müslüman coğrafyalarda yaşanan olumsuz gelişmelere Osmanlı'nın katkı sağlamasına engel olmuştur. Mesela nedir bu? Bir mesele İspanya'daki son Müslüman devleti olan Beni Ahmer Devleti. Beni Ahmer Devleti ki Beni Ahmer Devleti Endülüs Emevi Devleti'nden sonra kurulan bir devlet olacaktı. Ve 1492'ye kadar İspanya'yı yönetecekti. Fakat işte bu süreçte buradaki Hristiyan baskısını kıramayacak Beni Ahmer Devleti ve Osmanlı da bunlara yardım gönderemeyecekti. Şimdi gel gelelim Memlük münasebetlerine, Osmanlı-Memlük ilişkilerine. 1485-1491 tarihleri arasında bir rekabet, bir mücadele, bir savaş dönemi var. Az önce söyledik zaten sebebini. Neydi? Bir, Fatih döneminde zaten ilişkiler bozulmuştu. Ve bu ilişkiler Cem Sultan'ın Memlüklere sığınmasıyla daha da bozulacak ve 2. Bayezid döneminde Osmanlı'nın Çukurova bölgesinde sefer düzenlemesi Memlüklerle Osmanlı Devleti'ni karşı karşıya getirecek ve Çukurova bölgesi için yapılan savaşları, mücadeleyi iki devlette bir üstünlük sağlayamayınca sükunet yeniden tesis edilecekti. Taraflar kendi bölgelerine çekileceklerdi.
Safevilerle münasebetler var bu dönemde. Tabi 2. Bayezid'in kişisel özelliklerinden de kaynaklı bu dönemin biraz sönük geçmesi. Safeviler 1502'de Şah İsmail'in önderliğine resmen kurulacaklardı. Aslında bunu biraz daha geriye götürmemiz gerekiyor. 1473 hatırlayın, Fatih ile Uzun Hasan'ın yapmış olduğu Otlukbeli Savaşı vardı. Ve bu savaşla Akkoyunlular yıkılma sürecine girmiş. Daha sonra aynı soydan gelen Şeyh Safi ve ondan sonra gelen oğlu Şeyh Cüneyt Safevilerin ilk kurucuları olacaklardı. O bölgede özellikle Ermeni ve Gürcülere karşı bir cihat politikası uygulayacaklardı ki Orta Asya'dan gelen yoğun Türk göçünü Anadolu'ya geçmesini engelleyecekti. Türklerin Anadolu'ya geçmesi engellenmiş olacak. Yani aslında baktığımız zaman 15. yüzyılın sonundan itibaren ve 16. yüzyılın başlarından itibaren Safevilerin güçlü bir devlet olarak burada ortaya çıkması Orta Asya'dan gelen Türklerin artık Anadolu'ya değil Safevi topraklarına ve Safevi çatısı altında birleşmesine sebep olacaktı. Peki bu neye sebep oldu? Tabi Osmanlı Devleti sürekli genişleyecekti. Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde ki Kanuni zirve dönemidir. Özellikle Kanuni döneminde batıda seferler yapılacak fakat Anadolu'ya eskisi kadar yeni nüfus gelmediği için yeni fethedilen özellikle Macar topraklarına götürüp nüfus yerleştiremeyecekti, iskan yaptıramayacaktı. Yani aslında Safevilerin kurulması sadece Anadolu'daki Osmanlı hakimiyeti için değil, Avrupa'da ve Balkanlar'da fethedilen yeni yerlerde kalıcılığı sağlayan iskan politikasına da büyük zarar verecekti. Şimdi Safevilerle ilişkiler niye bozuldu? Şah İsmail'in 1502'de Safevi Devleti'ni kurmasıyla birlikte Doğu Anadolu'da ve İran'da güçlenmeye başladığını görüyoruz. Ve özellikle Anadolu'daki Şii Türkmenleri Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtarak burada büyük bir güç devşirme yoluna gidecek. Bu da Osmanlı Devleti ile Safevileri karşı karşıya getirecekti. Ancak 2. Bayezid'in bu propaganda karşısında kayıtsız tutumu, kayıtsız kalması tabii büyük bir isyana sebep olacak. Şah İsmail'in örgütlemesiyle Şahkulu ayaklanması çıkacak ve bu ayaklanma Osmanlı Devleti tarafından güçlükle bastırılacaktı. Tabi bu süreç 2. Bayezid'in de yavaş yavaş sonunu getirecekti. Çünkü Yavuz Sultan Selim bu dönemde Trabzon'daydı. Trabzon Sancak Bey'iydi ve kendi kuvvetleriyle, kendi gücüyle Safevilerle mücadele etmeye çalışıyordu. Olayları takip etmeye çalışıyordu. Sürekli sınırda Safevilerle bir diyalog halindeydi, savaş halindeydi, mücadele halindeydi. Ve daha sonra 1512'de zaten babasına karşı isyan bayrağını çekip tahtı zorlayacaktı. Ne dedik Şahkulu ayaklanması için? Dini nitelikli bir ayaklanma diyoruz arkadaşlar. Venedik Osmanlı ilişkilerine bakacağız. Şimdi Fatih Sultan Mehmet döneminde Venediklerle İstanbul Antlaşması'ndan sonra gerginlik sona ermiş, savaşlar sona ermişti. Fakat 2. Bayezid döneminde yeniden ilişkiler bozulacak ve Fatih'in Mora Yarımadası'nda bırakmış olduğu Venediklere 3 önemli merkez vardı. Modon, Koron ve Navarin limanları da 2. Bayezid tarafından ele geçirilecek ve böylece Mora Yarımadası'nın fethi tamamlanmış olacaktı. Hemen o zaman şuraya yazıyoruz. Mora Yarımadası'nın fethi tamamlandı. Dolayısıyla ne oldu? Akdeniz'de Osmanlı egemenliği de bir nokta daha, bir nebze daha güçlenmiş oldu. Kuzeyde de özellikle Boğdan Seferi var. Boğdan Seferi var. Önemli bir sefer yine bu. Fatih döneminde alınmayan iki kale burada. Kili ve Akkerman kalelerinin alınması ile ne oldu? Osmanlı Devleti'nin Kırım'la kara bağlantısı gerçekleşmiş oldu. Ya da farklı bir renkte gösterecek olursak şurası alınarak Osmanlı Devleti'nin Kırım'la kara bağlantısını sağlamış olacaktı diyebiliriz.
Evet, devam edelim. Hemen şurada da o zaman gösterelim. Kili ve Akkerman kalelerinin alınması önemliydi. Balkanlarla Kırım arasındaki karayolu hakimiyet altına alındı. Bu adanın fethi tamamlanmış oldu diyebiliriz. Az önce söyledim aslında Cem Sultan olayı yüzünden İspanya'daki Müslümanlara yardım gönderilemedi. Yeteri kadar yardım gönderilemedi diyebiliriz. İkinci Bayezid'in tahttan indirilmesine bakalım. Ne dedik? 3 oğlu vardı. İkinci Bayezid'in Korkut Manisa'da idi. Ahmet Amasya'da idi ve Selim Trabzon'da Sancak Bey'iydi. Özellikle Safevilerin Anadolu'da çıkartmış olduğu isyana kayıtsız kalması ve artık tahtın el değiştirmesi gerektiğini düşünen Yavuz Sultan Selim'in önce Anadolu'da asker toplayıp, ki Trabzon dedik, Trabzon Sancak Bey'iydi. Asker topluyor Anadolu'dan. Önce Kırım'a geçiyor. Kırım üzerinden de nereye geçecek? Edirne'ye geçecekti. Ve Çorlu yakınlarında 2. Bayezid ile oğlu Yavuz Sultan Selim arasında yapılan mücadeleyi Yavuz kaybetmesine rağmen Yeniçerilerin desteklemesi üzerine 2. Bayezid tahttan indirilecek ve Yavuz Sultan Selim 1512'de Osmanlı tahtına geçecekti. Bütün bu olumsuzluklara rağmen tabi bu dönemde yapılan farklı olumlu işler de var. Mesela İspanya'da Beni Ahmet Devleti'nin yıkılmasından sonra Hristiyan Vizigotlar burada Müslüman ve Yahudilere bir soykırıma girişeceklerdi. İkinci Bayezid Kemal Reis'i buraya gönderip bir donanmayla Müslüman ve Yahudileri buradan kurtaracaktı. Yani baktığımız zaman sadece Müslümanları değil, Yahudileri de burada el uzatıyor Osmanlı Devleti. Müslümanları Kuzey Afrika'ya, Yahudileri de getiriyor. Selanik, İstanbul ve İzmir gibi önemli merkezlere yerleştirecek. Sebebi tabii ki de belli. Yahudilerin ticari kapasitesinden, ticaret kapasitesinden faydalanma düşüncesi bunda büyük etken.
Bu dönemde küçük kıyamet olarak adlandırılan bir İstanbul depremi var. Binlerce binanın yıkıldığını biliyoruz. Günlerce sürüyor bu deprem. Ve bu depremden sonra 2. Bayezid olağanüstü hal vergisi olan ve bir kereye mahsus olarak toplanacağı söylenen ama neredeyse daha sonra her padişah döneminde toplanan avarız vergisi getirilecekti diyoruz. Evet, şimdi Yavuz Sultan Selim Han dönemine bakacağız. Şimdi evet, haritalarımızda görüyorsunuz, çizdik zaten daha önceden. 1512-1520 Yavuz Sultan Selim'in hükümdar olduğu dönem. Ne dedik? Yavuz. Peki Yavuz'un tahta geçme sürecine baktığımız zaman biliyorsunuz az önce söyledik, Trabzon Sancak Bey'i olan Yavuz Sultan Selim Anadolu'daki Şiilik tehlikesini yakından takip ediyordu ve kendi imkanlarıyla buna tedbir almaya çalışmıştı. Ancak Sancak Bey olarak bu tedbirlerin yeterli olmadığını görecek ve çareyi de babasını tahttan indirip yerine geçmekte görecekti. Yeniçeri'nin desteğini alan Trabzon Sancak Bey'i Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirerek 1512'ye tahta geçecekti. Tabi 2 yıl büyük bir hazırlık yapılacak. Ne için? İran üzerine, Safeviler üzerine sefer düzenlemek için bir hazırlık yapılacak. Safeviler ile mücadelenin temel sebepleri de biliyorsunuz. Bir, Şah İsmail'in Doğu Anadolu'daki toprakları ele geçirme düşüncesi. İki, yine Şah İsmail'in Osmanlılara düşman bazı beyleri koruması, onları kışkırtması. Ne oldu peki? Selim'le Şah İsmail arasında üstünlük mücadelesi Çaldıran Savaşı'na sebep oldu. 1514'te iki kuvvet karşı karşıya gelecekti Van'ın Çaldıran Ovası'nda ve yapılan savaşı Osmanlı Devleti, tabi burada önemli olan bir nokta var. Top silahını kullanıyordu Osmanlı. Yani ateşli silahlar kullanıyordu. Böyle bir teknolojik üstünlüğü vardı Safevilere karşı ve ağır bir mağlubiyet tattırdı Safevilere. Tabi bu Safeviler için kaybedilmiş bu savaş büyük bir travmaya sebep olacaktı. Sonraki zamanlarda Kanuni dönemi dahil Osmanlı ne zaman Safeviler üzerine yürüse Safevi hükümdarları Osmanlı'nın karşısına çıkma cesaretini gösteremeyip ordusuyla birlikte İran'ın içlerine doğru çekilecekti. Osmanlı Tebriz dahil, yani İran'ın baş şehri dahil birçok yeri ele geçirip geri döndüğünde İran ordusu gelip bu şehirleri tekrar geri alacaktı. Bu savaştan sonra ne oldu? Doğu Anadolu tamamen Osmanlı hakimiyetine girmiş oldu ve İran bunu kabul etmek zorunda kaldı. Sadece Doğu Anadolu değil, İran'ın baş şehri Tebriz ele geçirilmiş oldu. Oraya kadar gitti aslında. Ve ne oldu? Tebriz, Halep. Tebriz ve Halep. Tebriz, Bursa ticaret yolları da kontrol altına alınmış oldu. Bu bölgenin güvenliği de sağlanmış oldu. Bir notumuz var. Hemen şuraya bir çizelim önce. Peki notumuzda ne diyoruz? Ne var notumuzda? Safevi Devleti'nin kurulması Anadolu ile Orta Asya Türk dünyasının ilişkisini koparmıştır. Az önce bahsettiğimiz mevzu aslında. Türkmenlerin Anadolu'ya gelişine engel olmuştur ve Türkmenler Safevi çatısı altında toplanmıştır ki biliyorsunuz Safeviler yine bir Türk devletidir arkadaşlar. Türk Hanedanlığı tarafından kurulmuş bir devlettir. Turnadağ Savaşı'na bakacağız. Turnadağ Savaşı kimle gerçekleştiriliyordu? Osmanlı Devleti ile Dulkadiroğulları arasında gerçekleşiyordu. Sebebine baktığımız zaman İran seferine çıkarken Dulkadiroğulları Beyliğinden kuvvet istemesi, yanında yer almasını istemesi, ancak Dulkadiroğulları'nın bu seferde Osmanlı Devleti'ne destek vermemesini bahane edecek, öne sunacak ve Dulkadiroğulları üzerine yürüyecekti Yavuz Sultan Selim. Neredeydi Dulkadiroğulları? Hemen gösterelim. Şurada değil mi? Güneydoğu Anadolu'daydı. Dulkadiroğulları Beyliği. Şurada. Dulkadir. Ve 1515'te, hemen onu da yazalım. 1515'te gerçekleşen Turnadağ Savaşı'ndaki savaşlar hep ard arda oldu arkadaşlar. Şöyle madem bunu yazdık, Çaldıran'ı da yazalım şuraya. Çaldıran Savaşı 1514'te. Sonra 1516'da Mercidabık ve 1517'de de Ridaniye savaşları gerçekleşecek. Mercidabık Savaşı var burada. Bunlar da gerçekleşecek. Biraz sonra onlardan bahsedeceğiz. Dulkadiroğulları'nın ortadan kaldırılması ve Ramazanoğulları'nın da Osmanlı'ya itaatlerini bildirmesi üzerine Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmış olacak. Bu önemliydi. Hemen o zaman şuraya yazalım. Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları'nın Osmanlı hakimiyetine girmesi, hemen şuraya Not edeceğiz. Şöyle bir çizelim, görün. Ne dedik? Anadolu Türk siyasi birliği sağlandı diyoruz kesin olarak. Hatta pardon, sağlandı demeyelim. Türk siyasi birliği kesin olarak sağlandı diyeceğiz. Kesin olarak sağlandı. Evet, güzel. Osmanlı Memlük ilişkilerine bakacağız. Ne demiştik az önce? Fatih döneminde bozulmuş, 2. Bayezid döneminde savaşa dönmüştü bu ilişkiler. Yavuz Sultan Selim döneminde ise Yavuz Dulkadiroğullarını ve Ramazanoğullarını destekledi. Safevilere işbirliği yaptığı gerekçesiyle. Tabi bunlar gerekçelerdi ama asıl amaç Memlükler üzerine yapılan seferlerin temel amacı Osmanlı Devleti'nin baharat yolunu kontrol etmek istemesi. Bunun dışında Memlüklerin kutsal toprakların bulunduğu Hicaz bölgesini, ki şurasıdır Hicaz bölgesi, Portekizlerin saldırılarından koruyamaması, iki devletin Türk İslam hakimiyeti anlayışına sahip olması, İslam hakimiyetini, İslam birliğini sağlayabilme düşüncesi gibi sebepler Memlüklerle Osmanlı Devleti'ni karşı karşıya getirecekti. Önce Suriye'de yapılan, Halep'in kuzeyindeki Mercidabık mevkiinde yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazanacak ve Mercidabık Savaşı'nın kazanılmasından sonra Suriye ve çevresi ele geçirilecek. O yıl Suriye'de kalacak ve hazırlıklarına devam edecek. Tabi bu arada Filistin toprakları da, Filistin ve çevresi, şurada Filistin biliyorsunuz, Osmanlı Devleti'nin eline geçecek, egemenliğine girecek. Akabinde 1517'de Filistin üzerinden Sina çölünden geçerek Ridaniye'ye kadar ulaşacaktı Yavuz Sultan Selim ile Osmanlı ordusu. Ridaniye iki devlet için dönüm noktasıydı. Özellikle Memlükler için ölüm kalım savaşıydı diyebiliriz. Çünkü Suriye'de yapılan mücadelede Mercidabık Savaşı'nda Tomanbay hükümdar olmuştu. Çünkü Kansu Gavri burada hayatını kaybetmişti. Tomanbay Ridaniye'de çok güçlü bir savunma oluşturmuş ve hatta Venediklilerden almış oldukları topları da yeni teknoloji sayılabilecek Memlükler için topları da bu savunma sistemine entegre etmişti. Fakat Yavuz Sultan Selim herkesin beklediği şeyi değil, yani direkt kıyıdan Ridaniye üzerine değil, kimsenin beklemediği ve ummadığı bir şey yaptı. Sina çölünü geçerek Memlük ordusunun arkasına sarktı ve yapmış oldukları savunma, kurmuş oldukları savunma hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Ve yapılan Ridaniye Savaşı'nı Osmanlı Devleti kazandı. Memlük ordusu dağıtıldı. Kahire içerisinde yapılan ufak tefek mücadeleler sonucunda Osmanlı Mısır'ı ele geçirdi ve Memlük Devleti tarih sahnesinden kalkmış oldu. Peki sonuçları itibariyle baktığımız zaman önemli. Memlük Devleti Orta Doğu'nun en büyük gücü ortadan kalkmış oldu. Böylece Mısır, Hicaz bölgesi yani Mekke ve Medine'nin de içerisinde bulunduğu şu önemli bölge, Suriye ve Filistin toprakları Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Kutsal topraklar Osmanlı'nın eline geçmiş oldu. Memlük hazinesinin ele geçirilmesiyle Osmanlı hazinesi en dolu dönemini yaşadı. Rivayetlere göre 17 oda dolusu altın arkadaşlar. Ki şöyle Memlük seferinden sonra Osmanlı hazinesi bizzat Yavuz Sultan Selim tarafından kendi mührüyle kapatılacaktı ve şöyle bir emir verecekti. Diyecekti ki benden sonra çocuklarım ya da torunlarımdan kim benden sonra gelen her kim olursa olsun hazineyi benden çok doldurursa onun mührüyle kapansın, yoksa benim mührümle kapanacaktır diyordu. Tabii ki de Yavuz'dan daha fazla dolduran olmayacaktı hazineyi. Baharat yolu Osmanlı Devleti'nin eline geçmiş oldu. Fakat İpek yolunun, baharat yolunun Portekizlerin denetimine girmesi, yani Portekizlerin Ümit Burnu'nu keşfetmesi ile baharat yolu ve İpek yolları eski önemini kaybedecek. Yani Safevilerle yapmış olduğu ve Memlük Devleti'ne son vererek ele geçirmiş olduğu tamamının baharat ve İpek yollarının önemi kalmamış olacak ve Osmanlı buradan istediği geliri elde edemeyecekti. Venedik'in Kıbrıs için Memlüklere ödediği vergiyi artık Osmanlı alacaktı. Halifelik önemli. Halife İstanbul'a getirilerek halifelik Osmanlı'ya geçecek ve ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim olacaktı arkadaşlar. Ve Osmanlı bu savaştan sonra, yani Ridaniye Savaşı'ndan sonra ilk kez Kuzey Afrika'ya ayak basmış olacak ve Kuzey Afrika'yı ele geçirecek. Aynı zamanda kutsal topraklar Osmanlı'nın eline geçecek. Kutsal emanetler İstanbul'a getirilecekti diyoruz Yavuz Sultan Selim'le birlikte. Yavuz Sultan Selim çok önemli işler başarmış. Osmanlı topraklarını neredeyse 2 kat arttırmış bir hükümdar. Bunu 8 yılda yaptı arkadaşlar. 1512'den 1520'ye kadar. Yani babası 30 yıl kaldı. Sadece 6 şehir, pardon 5 şehir alırken o da çok önemli olmayan şehirler. Ancak oğlu Yavuz Sultan Selim 8 yılda bugün Suriye, Filistin ve Mısır topraklarını kapsayan, Arabistan topraklarını, Arabistan Devleti'nin topraklarını kapsayan bütün bu coğrafyayı ele geçirecekti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.